Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars'a girdik. Şimdi ücretsiz kutu açacağız. Bakalım bundan bir şey çıkacak mı? Hadi çıksın. Dokun dokun yazsın, ondan sonra açacağım. Hadi. Dokun dokun. Oo he, bitkisel tonik çıktı ya. Yapış yapış sıvı yani. Bitkisel tonik buradaydı. Tamam. Bak yapış yapış sıvı. Heh, bu. Barley'nin aksesuarı çıktı. Tamam. İyi. İyidir. Şimdi sizlerle birlikte birazcık oynayacağız Brawl Stars. Sizinle birlikte artık. Artık bina geldi. Evet. Şimdi şuralarda şöyle yapalım. Ve artık bir dakika bakayım. Ne bir şey. Tamam. Hadi başlayalım. Go. Arkadaşlar bazen ses bozukluğu olabilir. O yüzden birazcık duymuyor olabilirsiniz. Belki yani galiba. Geldik savaşımıza. Bu arada ben bunu sabah çekeceğim. Sabah sabah izleyeceksiniz. Kanalı. Hadi kardeşim. İşte tamam. Geri çekilsenize. Ben korurum. Lan oğlum ya ne ezdiniz ya? Tamam. Çok ezdi ya. Gidin. Gidin. Ah gittiler. Tamam. Oh bizim oldu bunlar. Bir dakika. Sorun oluştu az önce. Kardeşim gelin ya. Gelsenize. Ya gelsenize. Ya ama ne yapıyorsun El Primo? Geri çekilsene. Abdullah. Evet. Hadi işte bu. Böyle gülücük de atalım. Herhalde o gülücüktü galiba. Evet. Birinci maçımızı aldık. Şimdi diğer maça geçeceğiz. Ve geçelim.
Nita'da bir görevim var arkadaşlar. Bu Nita'dan sonra Barley'i de deneriz. Nita'nın görevini bitirdikten sonra Barley'i de deneriz. Yapış yapış sıvısını. Hadi ya. Hadi ama bugün de bir şey çıkacak galiba. Bugün bir şey çıkacak mı arkadaşlar? Siz söyleyin. Bakacağız. Hadi hadi hadi. Tamam. Ben geri çekileyim. Ha tamam. Şöyle alalım. Hayır. Evet. Hadi abi hareket etsene. Hı. Ve sonunda. Güç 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 güç. Gitsene Carl. Git Carl. Poco git. Heh, kazandık. Okey. Kazandık. Bu maçımızı da kazandık. Okey. 100. 100. Tamam. 100 tane yıldız bana geldi. Bir dakika. Tamam. Hadi. Brock ve Rico var. İnşallah güzel oynarsınız. Hadi bakalım. Son bir maçım kaldı Nita'da. Son 10 maçtan sonra bitiyor. 3 maçı tamamlıyoruz. Görevimiz oluyor. Abi. Already Rico. Brock ne yapıyorsun sen? Rico hadi Rico. Ateş etsene ateş.
Ya Cana gel ya. Koru beni, koru gerizekalı Rico. Arkadaşlar bu video birazcık küfürlü olabilir. Ayrıca durduramıyorum da. Affedersiniz. O zaman. Ya ama çüş be. Ya çüş be Bibi. Alın ya. La oğlum oraya değil, oraya değil. Kızmaya başlıyorum ya. Lan nereye gidiyorsun? Lan mavi takım hadi. Geri çekilin ya. Hı. Tamam. Geri çekilin. Yani yok, geri çekilmeyin artık, tamam. Geri sayım başladı. Ne sinir bozucu bir takım bunlar ya. Allah Allah. Tamam. 15. Ya boşuna sevinmiş idi. Büyük kutu. Büyük kutuya gelmek istiyorum ama elmasım yok. Savaşçılardan. Bar ve yapış yapış sıvısı. Hadi bakalım. Elmas kapmaca yine girmeyeceğim çünkü beni kanser ediyor. Zaten görmüştünüz az önce. Evet hadi bakalım. Hadi bul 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 hadi. Aksesuarımı kullanacağım ama. Aksesuarı görmek istiyorsunuz. Böyle bir şey aksesuar arkadaşlar. Bildiğin gerçekten yapış yapış bir sıvı. Abi niye buralara gidiyor?
Git be. Heh. Öldü. Ya of. Arkadaşlar bazı yerleri durduracağım. Clara. Gel hadi bakalım Clara. Seninle de bir maç atalım. Ama bu maç arkadaşlar şey olacak. Bir dakika sohbet yazayım. Video. Gerçi bana inanmayacak kesin. Bence. Yani. Clara. Alo. Alo. Clara. Herhalde baktı ne yazdığımı. Neyse. Arkadaşlar dediğim gibi bu durdurmalı gelecek. Yani duraklatacağım burada. Maç başladığında. Hadi bakalım başlayalım. Abi neden yaptı ki? Allah Allah. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben durduruyorum dediğim gibi. Arkadaşlar bu videonun da bu kadar olsun. Ben yazıyorum. Ay yanlış.